Selam arkadaşlar, bugün Run tun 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 sahur oynuyoruz.
Hep tutmuşlar arkadaş.
Evet. Bakalım başımıza neler gelecek. Abone olup bildirimleri yağdırın oğlum.
Yine video çekiyor amına koyayım.
Lun tun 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 tun. Oğlum sesin gelmesin, ben konuşmaya çalışmıyorum. Evet. Koş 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 koş.
Benden ne bak mesela bugün 23.00'da girmiş.
Koş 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 koş. Yardır yardır.
Niye bakmadı mesela? Hı. Bak benim telefonumdan var.
Koş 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 koş. Yardır yardır yardır.
Ben hani az uçsun diye yeter mi acaba diye geçen şey. Şeyler sordu. Yeni şeyler yapalım. Yani nasıl diyeyim? Hani
Yardır ya, o yerde yazı yazıyor.
bu sefer öyle de trip atıyor. Geçen sütünü bastırmak için aradı.
Orman mı lan bura?
Açtım. Sen şöyle yapıyorsun, şöyle yapıyorsun. Bir de bana böyle soru soruyor. Ağlamaya başladı. Görüntülü aradım. Açmadı. Dursun amına koyayım. Açmadı. Ağlıyor yani. Böyle yazık tuhaf ağlıyor. Bir de ben sen dedim sütünü bastırmak için yapıyorsun.
Hareketlen hareketlen.
Hangi konuşmaya çalışıyorsun? Eski meseleler için açmaya çalışıyorsun. Ondan sonra bana karışma dedi. Saklarını
Almıyor. Hadi bu oyunu bitirelim ve maç bitirelim hadi.
Ne bileyim ya. Ben de bazen tek başıma da ne bileyim bir şey başaramıyorum ya. Öyle düşünüyorum.
Hareketlen.
<laughs>
Abla kaç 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 kaç.
Acaba
Kaç. Hadi be. Malzemeleri nereye koymuş bu? Lanet olsun. Kaç. Sağ.
Tung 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 tung
Kafam karmakarışık benim. Gidiyorum. Allah'ıma diyorum ki Allah'ım şu kaynanayı doğru düzgün benim gibi sevecek bir insanı çıkart karşısına.
Yardır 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 yardır.
Sikip bırakmayacak birini çıkart diyorum.
Lanet olsun, şarjım bitti.
Ben de içim rahat etsin, onun da içi rahat etsin.
Yürü be.
O zaman unuturum, bırakırım, yani düşünmeyi bırakırım diyor. Yoksa başına ya biri bıçaklayacak ya biri kafasını kesecek.
Haydi oğlum. Şarjım bitmeden.
Yani gidişatı bu. Ahiretin gidişatı bu. Umursamamazlık. Her şeyi basite almak ya da her şey normalmiş gibi görmek. Bizlerde bu işte bence. Gidecek psikopat birine denk gelecek. Diyecek ne olacak?
Sağ sol.
Tamam tamam. Derken bu aynen bana yaptığı gibi denk gelecek, atacak atacak, bu şartlarına dolanacak, başkasıyla denk gelmeyecek.
Hadi.
Gidecek vuracak ya da kafasını kesecek yani.
Oy. Nereye koymuş bunu ya?
Yapanı ne
Oğlum şarjım da bitiyor hadi.
Bunu düşünmekten bile oldum. Yani ben sevdiğimden değil abi, bunu düşündüğümden.
Tun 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 tun.
Yani sevmiyorum. Sevmediğimi biliyorum. Ama onu koruyacak başka biri yok. Ailesi, babası siklemiyor zaten. Babasının önünde de yok. Dedim ki babası babasını gitsin kızın ne bok yediğini görsün diye atmadıysa ne aile sevsin.
Koş.
Bak bu yüzden abisinin aile sevsin. Ben dedim bir yandan da dedim benim namusum var ha. Namusum Ya dedim senin kızın benim namusum bile bak dedim mahrum bırakıyorum dedim ya.
Nereye koydunuz bunları?
Bırakamam dedim. Nasıl siktim orospu çocuğu ben bilmiyorum. Ya
Sizin yaptığınız oyunun ben var ya geçmişini.
yok ben sana diyorum ki sevdiğimden değil. Sadece koruma isteği. Yani korunması lazım diye. Anladın mı? Sevmiyordum ama korumasam başkasının ona zarar vereceğini biliyordum.
Abi biraz kendimize ümit verseniz.
İnşallah yaşamaz ben ya.
Tung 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 tung.
Yaşamadan ya.
Ebeni. Ebeni ebeni.
Bıraktım zaten, içki içmiyordum. Sadece alkolüm yani. Alkolden sonra şey yaptım.
Oy. Çok. Tung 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 tung. Lanet olsun, kaç. Tung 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 tung.
Hı?
Çok korku dolu anlar yaşıyoruz. Look tun tun tun.
Tamam oldu.
Çok korku. Çok korktum be. Bu oyun nasıl bitiyor acaba ya? Arkadaşlar saat 23.30, hemen yatın zıbarın. Oyun çok korkunç. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olun. Bildirimler için beğenin, paylaşın.